Türksat Kablonet'in işlerine bayılıyorum var ya. Bugün BTK'ya şikayet ettim. Faturalar değişmiş. Bana mesaj geldi. Aboneliğiniz güncellenecektir. Kaç para yapacaksınız? <laughs> 1 milyar mı? 2 milyar mı? Kaç para yapacaksınız? Ben bunun önceki videosunu çektim zaten. Siz böyle 2007-2008 yapmanıza gerek yok. Yani buraları değiştirmenize gerek yok. Bunun bende zaten elimde resimli kanıtı var, videolu kanıtı var. Böyle faturaları 7 TL, 14 TL göstermenize gerek yok. 2023'te 2008'i göstermenize hiç gerek yok yani. Yükseltin abi, yükseltin, yükseltin. Devlet çay kaşığıyla verir, siz bol kepçeyle alın, tamam mı? Öyle yapın.